Az önce bir anda tabletin şarjı bitti. Hemen şarja taktım. Affedersiniz yani e, bu bölümün kaç tane partı var hiç bilmiyorum. Umarım hepsini izlersiniz. En sonunda soframı görürsünüz umarım. Yani umarım. Bunu umuyorum yani. Şöyle yapacağım. Fıstık ezmeli çok sevmeyiz bence ama yine de yapayım. Ablam yer. Çünkü annem de yer. Çünkü annemle ablam fıstık ezmesi seviyor. Çok susadım, bir de kendime bir su alayım içeyim. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Su içip geleceğim. Bardağıma sakın gülmeyin. Devam. Bayağı zor. Annemin gönlünü almalıyım. Çünkü bana biraz kızmış tabletimi istediğim için. Biraz da tehdit etmiş olabilirim. Neyse. Bol bol fındıklı yapacağım. Ama neredeyse bir günde e, bütün fıstık ezmesini ve fındık ezmesini bitirecek noktaya geldim. Bunları biz en fazla bir haftada bitiririz. O en az bir haftada bitiririz. Ama yine de devam ediyorum. Çünkü e, anne ve babamın gönlünü almam lazım. Babamla bir şey olmadı ama yani babama da bir mutluluk gelsin diye. Bir de fındıklı olduğu için daha az geliyor çikolatası. Zaten o önemli değil bence o kısmı zaten. Bol bisküvi yesin. Bisküvi hastası. Don't worry. İşte bir tane bisküvi, bisküvi, pat, bisküvit paketini bitireceğiz neredeyse. Bisküvitle süt sevmeyenler yandı. Sıkıldım artık. Bir tane de fıstıklı yapayım. Böyle yüzüm gözükmüyor, birazcık uzadım. Boy sırasının en önündeyim. Şaka yaptım. Maalesef uzamadım. Olsun. Ben zaten çok uzun olmak istemedim hayatımda hiç. Yani uzun kızlar gördüğümde bence erkekler daha uzun olmalı. Yani kadınlar kısa olmalı. Benim öne görüşüm bu. Yani aksine olduğunda ben hoşlanmıyorum.
Bu kadar yeteceğini düşünüyorum. Başka ne yapabilirim ki ben? Ne yapayım başka? Daha ne istiyorsun abi? Allah'ım yarabbim. Three little birds. Buraları toplama sırası geldi. Geldi. Önce şunu dolaba kaldırayım. Elim bok götürüyor. Elimi yıkamam lazım. Tamam, şimdi de bunları bir tabağa almam lazım. Three little birds sitting on this road. Bunları da buzdolabına göndermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar siz hep benim evimi gördünüz. Hiç böyle olmadı ama tablet olduğu için yani telefondan çekmiyorum maalesef. Telefonum var ama telefonumdan yani çekmiyorum. Telefon küçük küçük yani. Her yeri çekemiyor. O yüzden telefonla çekmiyorum. Ay, her yerim fındık kreması oldu. Bence bir şey daha yapmam lazım. Çok az oldu. Yani. O kadar şey yapmışım gibi gözükmeyeyim. Bunu atamam çünkü başka tepsimiz yok. Hepsini batırdım. Neyse ki nedense bu videoda bana uzun zaman verdi ki böyle davranıyorum. Bunları da dolaba koyacağım.
İyiyim. Canım ablam büyümüş de bana iyi misin diye soruyor. Ay, TikTok'a bulaşmamıştım. Ne yapsam diye düşünüyorum şu an. Tatlı bir şey yapmam lazım. Little birds this. Şimdi sofrayı kuracağım. Şuraları toplayayım. Şu, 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 Tamam, sofrayı şimdi arkadaşlar göstereceğim size nasıl olduğunu. En orta. Şöyle bir tane kırmızı olsun istedim. Şimdi muhallebiler. Muhallebiler. Bu yanmış bu arada. Olsun. Hadi hazır güzel işte olacak. Ay, bu çok kötü duruyor. Ben bunu nasıl servis edeyim şimdi insanların önünde? Olmaz böyle şöyle yapalım. Bunları birazcık şuraya alalım. Bunu da şuraya baş tacı. Whee! Tamamdır. Şimdi size sofrayı göstereceğim. Kimin sofrası bu? Bu benim sofram. Ya gerisini bilmiyorum. Şöyle gözüktü. Şöyle üçgen yapmaya çalıştım. Şöyle görebildiğiniz kadar. Görüyor musunuz? Şöyle.